Çoğu insanın bilmediği, ne yazık ki gizli sayılabilecek 12 Netflix kodu var. Düzenli olarak Netflix izliyorsanız ve artık ne izleyeceğinizi bilmiyorsanız, arama kısmına bir şey girmeyi deneyebilirsiniz. Ancak bu kodları kullanarak yeni şeyler, özellikle de gizli hazineler bulmak çok daha kolay. Çünkü Netflix bunları filmleri ve dizileri kategorilere ayırmak için dahili olarak kullanıyor. Ancak zaten bilinen kodların yanı sıra, şimdi daha detaylı açıklayacağım, çok daha spesifik kodlar da var. Tek yapmanız gereken, arama kısmına sayı kombinasyonunu girmek. Örneğin, 1365, aksiyon, macera ana kategorisi içindir. Yani burada aksiyon ve macera ile ilgili tüm filmleri bulacaksınız. Ama daha da spesifik olmak isterseniz, 43040 var. Burada yalnızca aksiyon komedileri bulacaksınız, başka hiçbir şey yok. Ama sizin için mutlaka bir kaçırma filmi olması gerekiyorsa, o zaman sadece 20541'i seçin. Bu, yaklaşık %95 oranında işe yarar. Bazen bu sistemde tam olarak uymayan filmler de buluyoruz, ancak yine de çoğu zaman tam olarak aradığınızı bulabilirsiniz. Örneğin 783, çocuk veya aile filmleri için ana kategori olacaktır. Biraz daha spesifik veya daha belirgin hale getirmek için, yalnızca animasyon filmleri izlemek istiyorsanız 11177 girebilirsiniz. 5507 ile yalnızca hayvan hikayeleri ve hayvanlarla ilgili her şeyi alırsınız. Ve daha yaşa özgü bir şey istiyorsanız 6962 girebilirsiniz ve özellikle 11 ila 12 yaş arasındaki çocuklar için uygun olan her türlü filmi bulursunuz. Komedileri tercih ederseniz, buradaki tüm komedilerin genel bir görünümünü elde etmek için 6, 5, 4, 8 girin. Elbette bunu daha spesifik hale de getirebiliriz. Örneğin 8, 6, 9 koduyla yalnızca kara komedileri bulursunuz. Bir korku komedisi arıyorsanız 8, 9, 5, 8, 5 girmeniz gerekir. Ve daha çok gençlik komedileri seviyorsanız 9, 5, 1, 9 olabilir. Bu arada biyografi veya belgesel izlemek istiyorsanız bunun için 6, 8, 3, 9 girebilirsiniz. Ama burada bile çok daha spesifik olabilirsiniz. 3, 6, 5, 2 ile yalnızca biyografik belgeselleri alırsınız. 5, 3, 4, 9 ile tarihi belgeselleri alırsınız. Siyasi bir belgesel izlemek istiyorsanız 7, 0, 1, 8 girmeniz gerekir. Ve 1, 8, 0 ile her türlü spor belgeselini alırsınız. Burada sizin için zaten özel bir şey varsa o zaman kesinlikle bu kodları deneyin. Ayrıca daha fazla kod istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda bana bildirin ve hangi türe ait olmaları gerektiğini belirttiğinizden emin olun. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.